Hayatımız boyunca hep birilerine uyum sağlamaya çalışmak ne kadar zor ya. Yazmışım yirmi Mayıs iki bin yirmi beşte telefonumun notlar kısmına. Hani spesifik olarak o gün ne yaşadım hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum. Ama şu anda da o hissi direkt alıyorum. Hayatımın gerçekten insanların bencil diye nitelendirdiğine takılmadığım ve bunu aslında güzel bir şey olarak bulduğum bir dönemindeyim. Ve buraya gelmem de aslında çok uzun sürdü. Ben çünkü hiçbir şeye hayır diyemeyen, sürekli böyle bir problem olduğunda, bir sıkıntısı olduğunda konuşamayan, bunu dillendiremeyen, sürekli içine atıp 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 en sonunda kendi kendine patlayan ve kimsenin haberi olmamasına rağmen içten içe kendini yiyip bitiren bir insan.
Sonra
Şunu fark ettim ya, hayır demek bu kadar da korkutucu bir şey değil ve hayır diyen insanlar gerçekten dünyanın en bencil, en kötü insanları değil. Bir de bize şey kültürü var ya, ama ayıp olur. Ya şey demiyorum hani, aman ayıp olsun ya. Yani ben üzüleceğim, ben mutsuz olacağım. O zaman ayıp olsun, ne yapayım? Gerçekten Mayıs'tan sonra bak bunu çözmüşüm ve bu yıl kendime bunu katmışım. Siz sırf hayır dediğiniz için, bazı şeylerde bazı kişilere uyum sağlayamadığınız için, ki bunun herhangi bir sebebi olmayabilir. Bazen sadece canınız istemez. Dünyanın en kötü, en bencil insanı değilsiniz. Bunu böyle düşünen olursa da bırakın düşünsün. Vallahi ya.